Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu e, Divoom adlı şeyi size tanıtacağım. Aslında buna küçük bilgisayar da deniyor.
Evet, adı Divoom D Ditoo Pro. Şimdi arkadaşım size bu cihazı tanıtacak.
Evet arkadaşlar, şöyle kabı böyle içinden stickerlar çıkıyordu. Ve arkadaşlar şunu söyleyeyim. Diyelim şarjı bitti bunun. Diyeceksiniz ki aa bunu nasıl şarj edeceğim? Bakın şurayı açıyorsunuz. Burada bir tane kap var işte. Burayı açıyorsunuz ve burada kullanım kılavuzu var. Ve burada bir tane şarj aleti var. U S B'ye bağlıyorsunuz ve onun şöyle çalıştırma butonunun şöyle arkasını hemen gösterelim. Böyle açtığınızda böyle bir yer olacak. U S B'ye takıp en sonunda buraya takacaksınız. Böyle, o şekilde. Şimdi şöyle gösterelim en baştan. Şimdi on off düğmesine birazcık bakıyorsunuz bir ses gelene kadar. Evet, gördüğünüz gibi geldi. Ve şu anda çalışıyor. Evet, saati gösteriyor. Ama saat yanlış gösteriyor. Ee, onu geçelim. Böyle şu güneş düğmesine basarak böyle bir şeyler elde edebiliyorsunuz. Böyle gördüğünüz gibi. Bu sesi arttırıyor artı tuşu.
Şuradaki art.
Eksi tuşu eksi tuşu ise eksiltiyor. Ama eğer siz bunu uzun tutarsanız ışığı arttırıyor. Eksiye basarsınız uzun süre. Böyle oluyor. Bunlarla oyun oynanıyor ama maalesef ben de bilmiyorum oyunun nasıl oynandığını. Şöyle. Böyle bir tane vitesimiz var. Mesela şuraya basıyorum. Mesela gördüğünüz gibi klavyemden ışıklar çıkmaya başladı. Buna basıyorum ve kapanıyor. Bakın gördüğünüz gibi az önce açıldı. Şimdi kapatalım. Ve burada hoparlörü var.
Evet, e, hoparlör var.
Ve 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 en azından da gördüğünüz gibi şurada da bir tane butonumuz var. Buradan ses kaydedebiliyorsunuz. Ve bu Bluetooth'ta çalışıyor arkadaşlar. Klavyenin klavyesine bakalım.
Evet arkadaş. Evet arkadaşlar, ayrıca çok iyi bir müzik deneyimi e, sunuyor size cihazımız ve e, bir de şimdi e, ses kaydını deneyece deneyeceğiz. Şimdi şurada şu o butona uzun süre basılı tutunca şimdi gördüğünüz üzere bakın mikrofon işareti tutuyor. Bir şey oluyor. Burada konuşuyorsunuz. Ondan sonra onu saldığınızda da mesaj veriyor bize. Yani ne konuştuysanız e, aynısını tekrarlıyor arkadaşlar.
Mesela şu anda
Mesela şu anda tekrarlamadı. Şöyle basıp bir şeyler. Mesela bazen şöyle yapıyor.
Süre basılı tutunca şimdi gördüğünüz üzere bakın mikrofon işareti tutuyor.
Bakın, bakın arkadaşlar.
Şey oluyor.
Böyle.
Mesela konuşuyorsunuz. Ondan sonra onu saldığınızda da mesajı veriyor bize.
Şimdi bu ikonda çıktığında e, bu cihazımız şu anda e, konuşuyor durumda oluyor.
Yani ne konuştuysanız e, aynısını tekrarlıyor arkadaşlar.
Evet Hakan, devam et.
mesela şu anda
Mesela şu an tekrarlamadı.
Evet arkadaşlar. Şöyle bir böyle alttan. Böyle şimdi konuşuyor. Böyle bir sekmeye geri döndü. Buna bas, bunu çekerek mikrofonun ikonu çıkanı çıktığında bakın şimdi Bluetooth'a bağlanabiliyor. Bluetooth'a bağlandığı için şimdi böyle değişik değişik görseller yaparak size e, şey yapıyor, eğlendiriyor diyebiliriz.
ve arkadaşlar son olarak da e, şunu söylemeliyim ki e, videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar kargodan sipariş verirseniz böyle gelmiyor kutuyla birlikte. İlk önce bir kargo gelecek. Öyle açacaksınız ve içinden birazcık sticker çıkacak hediye olarak. Ben yapıştırdım böyle kutuma. Ve devamı da olarak içinde bir kap var. Söylemiştim zaten. Öyle çıkıyor. Ee, mutlu günler ve mutlu zamanlar geçirmeyi unutmayın ve like atıp paylaşıp bildirimler açıp abone olmayı da unutmayınız.